Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimyasal değişmeleri göreceğiz. Kimyasal değişim maddenin iç yapısında meydana gelen değişimdir. Kimyasal tepkimelerden dört tanesinden biri olan yükseltgenme indirgenme tepkimelerini gerçekleştireceğiz. Yalnız önce laboratuvar güvenliği. Evet Şüheda, bize ne yapacağımızı kısaca anlatır mısın?
Burada alüminyum tozu ile iyot parçacıklarını katı bir şekilde karıştıracağız.
Evet. Karıştır bakalım. Şöyle, şöyle biraz da çalkalayalım.
Oluşan,
Evet.
oluşan karışımın üzerine birkaç damla sıcak su damlatacağız. Ve oluşan tepkimeyi gözlemleyeceğiz. Öğretmenim isterseniz sıcak su size anlatın.
Evet, ben biraz dökeyim. Birazcık da yardım edelim. Çeker ocağımızı kapatıyoruz. Böylece dumandan etkilenmiyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi burada mor bir duman çıktı. Mor dumanın çıkmasının nedeni iyottur. Hatta iyotun Latince'deki adı mor demektir. Zeynep'ciğim, sen bize burada neler olduğunu anlatır mısın şu anda?
Burada redoks da denilen e, <laughs> yükseltgenme ve indirgenme ger- e, tepkimesi gerçekleşmiştir.
Tepkimesi. Evet.
Alüminyum yükseltgenirken iyot indirgenmiştir.
Peki su ne işe yarıyor?
Su bu görev, e, bu deneyde e, tepkimeyi hızlandırmıştır, yani katalizör görevi görmüştür.
Evet, demek ki katalizör de hızlandırıcı anlamına gelmektedir. Burada yoğun bir duman çıkışı var. Onu da gözlemleyelim. Evet. Üzerine acaba birkaç damla daha döksek. Evet. Bu etkinliğimizde gerçekleşen kimyasal olayları şöyle bir inceleyelim. Alüminyumun son katmanında üç elektron vardır. Bunları vererek kararlı hale geçmek ister. İyodun da son katmanında yedi elektron vardır. Bir elektron alarak kararlı hale geçmek ister. Tepkimemiz sırasında alüminyum iyota elektron vermiştir. Elektron verince alüminyumun yükü sıfırdan artı üçe yükseltgenmiştir. İyodun yükü ise sıfırdan eksi bire indirgenmiştir. Yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinin bir arada olduğu tepkimeleri biz redoks tepkimeleri diyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.